Merhaba, bugün sizlere annemle birlikte hazırlamış olduğum kabak çiçeği dolmasını göstermek istiyorum. Önce dolmamızın iç harcını hazırladık. 1 adet orta boy soğanı yemeklik doğrayıp sıvı yağda kavurduk. Üzerine 1 yemek kaşığı domates sos ekledik. Sosumuz iyice piştikten sonra üzerine yıkamış olduğumuz 1 su bardağı pirinci ekledik. 1 yemek kaşığı kuş üzümü ekledik. Ve pirincin üzerine 2 su bardağı sıcak su ekleyip pişirmeye başladık. Tuzunu ekleyip tencerenin kapağını kapattık. Bu dolmanın harcı iyi pişmiş olmalı. Dolmanın harcı pişerken biz de bir yandan kabak çiçeklerini yıkadık. Sirkeli suya kabak çiçeklerini teker teker ekledik ve yanındaki yaprakları kopardık. 5 dakika bekledikten sonra temiz suyla duruladık ve içerisindeki küçük çiçekleri de kopardık. İç harcımız suyunu çekti. Üzerine karabiber ve yeni bahar ekledik. Biraz da ince kıyılmış maydanoz ekledik. Sirkeli suda beklettiğimiz çiçekleri temiz suyla duruladık ve içindeki küçük çiçekleri de kopardık. İsteğe bağlı olarak da çiçekleri sıcak suya batırıp çıkarabilirsiniz. Dolmaları kapatmak daha kolay olabilir böylelikle. Çiçeklerin içerisine 1-2 tatlı kaşığı kadar yaptığımız harçtan ekledik. Kapattık ve tencereye dizdik.
Tenceremizi ocağa aldık ve üzerine 2 su bardağı sıcak su ekledik. 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekledik. Kapağını kapatıp kısık ateşte 20 dakika civarı pişirdik. Kabak çiçeği dolmalarımız hazır. Dereotu ve limonla birlikte servis ettik. Sormak istedikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.